Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu yasaya aykırı olduğu iddia edilen hayvanların geçici müşahede alanlarına yazılı bir açıklamayla tepki gösterdi. Yapılan açıklamada Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bir hayvan hastanesinin olmadığı belirtilirken mevcut Tepebaşı ve Odunpazarı bakım evlerinde kazalı, kırıklı hayvanlar tıbbi teçhizat yetersizliğinden tedavi edilemiyor notu düşüldü. Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanlığı Eskişehir Valisi Erol AYYILDIZ'ın bilgilerine sunulmak üzere bir rapor hazırladı. Raporda bazı detaylar şöyle. Eskişehir ili on yedi on iki iki bin on dokuz tarihli İl Hayvanları Koruma Kurulu'nda alınan kararlarda sahipsiz ve güçten düşmüş hayvanların korunması amacıyla yapılan protokolle beraber merkez belediyeler hariç diğer ilçe belediyeler tarafından geçici müşahede alanlarının oluşturulması yönelik belediyelerce yer tespiti yapılıp ivedilikle gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. Bu alanların hangi amaçla kullanılacağı sorulduğunda Eskişehir D K M P ifadeleri yazılı olarak tarafımıza bildirilmiştir. Yazıda ilçelerde bulunan sahipsiz, güçten düşmüş, hasta veya trafik kazalı hayvanların protokol yapılan belediye geçici bakım evi ekiplerine teslim edilinceye kadar gözetim altında tutulacağı alanı ifade etmektedir denilmesi kandırmacaya yöneliktir. Çünkü Odunpazarı Belediyesi ilçelerle olan protokolün bu tür hayvanların tedavisini kapsamadığı belirtmektedir. İlçelerdeki yaralı, kazalı, hasta hayvanları bakım evine almamaktadır. İlçelerde yaralı hayvan ihbarlarına gitmemektedir. Kısırlaştırma alımları içinse en az iki hafta veya aylık aralıklarla gitmektedir denildi. HayKonfed Eskişehir temsilcisi Melek Özdağ'dan alınan bilgilere göre valiliğe gönderilen link geçerlidir denildi ve ek olarak Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bir hayvan hastanesinin olmadığı belirtilerek mevcut Tepebaşı ve Odunpazarı bakım evlerinde kazalı, kırıklı hayvanların tıbbi teçhizat yetersizliğinden tedavi edilemediği iddia edildi. Özdağ'ın açıklamasının devamında diğer ilçelerde bakım evi yoktur. Bakım evi olmayan bu ilçelere geçici müşahede alanı adı altında hayvan toplama kampları kurduruldu. Veteriner hekim ve eğitimli bakıcıları da yok. Hayvanlar şikayet üzerine zabıta ekipleri tarafından bu alanlara toplanıp ölüme terk ediliyor iddiasında bulundu. Özdağ yapılanın tamamen yasaya aykırı olduğunu belirtti.